Kolombiya, seksenli ve doksanlı yıllarda dünya haritasındaki en kanlı gölgenin merkezi. Ama bu gölge sadece Escobar'dan ibaret değildi. Çoğu zaman en ölümcül olan, en sessiz olandı ve Cali Karteli işte tam da böyle doğdu. Bir anlığına gözlerinizi kapatın. Hayal edin. Medellín karteli devrilmiş, Escobar kendi kurduğu cehennemin içinde yok olmuş. Herkes derin bir nefes alıyor. Kolombiya artık özgür mü? Hayır, asıl tehlike şimdi başlıyor. Çünkü sahneye çıkmak için sabırla bekleyen, sistemin arka sokaklarında sessizce güç biriktiren bir başka yapı vardı. Medya şovlarından uzak duran, patlamalarla değil, anlaşmalarla ilerleyen, gölge gibi ama çok daha ölümcül. Cali Karteli. Ve bu kartelin kalbinde, damarlarında dolaşan kanda tek bir soyadı vardı. Rodríguez Orejuela. İki kardeş, bir imparatorluk. Gilberto ve Miguel Rodríguez Orejuela dışarıdan bakıldığında iki ağırbaşlı, takım elbiseli iş insanı gibi. Ama Kolombiya'nın nabzını tutan herkes biliyordu ki bu iki adam bir ülkeyi sadece yönetmekle kalmıyor. Dünya çapında milyarlarca dolarlık kokain ticaretini de kontrol ediyordu. Onlar kurşunla değil, kalemle savaşı seçti. Tetiği değil, telefonu kullandılar ve en önemlisi gösteri yapmadılar. Çünkü onlar için gerçek güç gözükmeden yönetmekti. Cali Karteli, Medellín'in aksine merkeziyetsizdi. Hiyerarşik değil, bir konsorsiyum gibiydi. Yani bir suç örgütünden çok bir suç şirketi. Ama bu yapının C E O'ları her zaman Rodríguez Orejuela kardeşlerdi. Gilberto stratejist, planlayan, tahmin eden, gerektiğinde geri çekilen. Miguel uygulayıcı, sert, kararlı ve gerektiğinde acımasız. Bu ikili Escobar'ın patlayıcı dehasından farklı olarak satranç ustası gibi oynuyordu. Medellín düşerken Cali yükseliyordu. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Escobar'ın adı F B I listelerinden televizyonlara taşınmışken Cali Karteli sadece büyümekle meşguldü. Onlar basına değil, bankalara çalışıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'ne her ay tonlarca kokain sokuyor, bunu dijital iz bırakmadan yapıyorlardı. Peki bunu nasıl başardılar? Cevap basit: organizasyon, istihbarat ve para. Cali Karteli polis teşkilatlarında, hükümette, hatta medya organlarında adamları olan bir yapıydı. Yani sadece silahla değil, bilgiyle savaşıyorlardı. Onların ağı sadece Latin Amerika'da değil, İspanya, Meksika, A B D ve hatta Japonya'ya kadar uzanıyordu. İstihbarat karteli. Cali kartelini diğerlerinden ayıran en büyük fark belki de teknolojiyi ve bilgiyi kullanma biçimleriydi. Rodríguez Orejuela kardeşler her adımı önceden bilmek istiyordu. Bu yüzden Cali adeta bir istihbarat servisi gibi çalışıyordu.
Sokaklardaki muhbirlerden hükümetin içindeki köstebeklere kadar her yerde gözleri vardı. Polis operasyonları başlamadan önce haberleri olurdu. Yargıçların kimden emir aldığını, gazetecilerin hangi dosyaları karıştırdığını, kimlerin satın alınabileceğini bilirlerdi ve bilmediklerini öğrenirlerdi. Kolombiya'da o dönem bir espri yaygındı. Cali'de önce kartel seni dinler, sonra devlet. İnanması güç ama gerçekti. bin dokuz yüz doksanların başında Cali Karteli'nin şehirde kurduğu özel ağ sayesinde telefon konuşmaları kaydediliyor, gizli toplantılar dinleniyor. Hatta A B D ajanlarının kimlikleri tespit ediliyordu. Rodríguez kardeşler gölge gibi büyüyordu ve hiçbir şey onların gözünden kaçmıyordu. İş dünyası gibi kartel. Medellín karteli kan, korku ve kaosu hükmederken Cali karteli şirketleşmişti. Öyle ki operasyonları yönetmek için muhasebeci uzmanları vardı. Hatta bazı kaynaklara göre Cali, Kolombiya'daki en iyi finansal beyinleri maaşa bağlamıştı. Dışarıdan bakan biri bu adamları hukuk firmasında çalışıyor sanabilirdi. Ama perde arkasında milyar dolarlık kara para aklanıyor, yüzlerce tonluk kokain sevkiyatı planlanıyor, uluslararası transferler organize ediliyordu. Rodríguez Orejuela kardeşler için bu bir suç değil ve bu işi en profesyonel şekilde yapıyorlardı. Yüzsüz güç, sessiz kal, hayatta kal. Pablo Escobar her şeyiyle ortadaydı. Medyada, halkın arasında, siyasetin içinde. Ama Rodríguez kardeşler yüzlerini bile göstermemeyi tercih ediyordu. O yaşamak demekti. Güç ise gösterildiğinde değil, hissettirildiğinde gerçekti. Bu strateji sayesinde Cali Karteli yıllarca F B I, D I A ve Kolombiya hükümeti tarafından hafife alındı. Herkes Escobar'ın çöküşünü kutlarken asıl imparatorluk sessizce zirveye yürüyor ve dünya kokain piyasasının yüzde seksenini yönetiyordu. Yani Escobar düşerken Rodríguez kardeşler yükseliyordu. Sosyal yüz, suçlu ruh. Cali Karteli şehre yatırım yapıyor, halkla iyi ilişkiler kuruyor, fakirlere yardım ediyordu. Tıpkı Escobar gibi ama çok daha kurnazca. Futbol kulüplerine sponsor oldular. Festivallere para akıttılar. Yerel siyasetçilere destek verdiler. Cali şehri Rodríguez ailesine minnettardı. Ama bu minnettarlığın bedelini ülke, gelecek nesiller ve yüz binlerce bağımlı ödedi. Cali Karteli bir suç örgütünden çok bir devlet içinde devlet gibiydi ve bu devleti yöneten iki kardeş gölgelerde saklanıyor ama dünyanın en ölümcül uyuşturucu ağını kontrol ediyordu. Milyar dolarlık gölge ekonomi. Cali Karteli sadece uyuşturucu satmıyor, bir ekonomi yaratıyordu. A B D'den gelen milyonlarca dolar Kolombiya'da şirketlere, restoranlara, gece kulüplerine, inşaat firmalarına yatırılıyordu. Bu paralar sistematik olarak aklanıyor ve sonunda temiz gibi görünüyordu. Rodríguez Orejuela kardeşler bu yapının başında birer C E O gibiydi. Onlar için önemli olan şey her şeyin yasal gibi görünmesiydi. Ama görünüşler aldatıcıydı. Çünkü Cali Karteli sadece parayı değil, toplumun dokusunu da yavaş yavaş kirletiyordu.
Yolsuzluk, rüşvet ve sessizlik. Bu üçlü üzerine kurulmuş bir imparatorluk vardı ve her kuruş binlerce hayatın üzerine basılarak kazanılıyordu. Savaşmadan kazanmak. Rodriguez kardeşlerin başarısındaki en büyük sır çatışmadan kaçınmak. Medellín'in aksine Cali şehri sürekli çatışma içinde değildi. Onlar devleti karşılarına almadılar. Devleti içeriden satın aldılar. Bu sayede Kolombiya halkı uzun bir süre boyunca gerçek düşmanın kim olduğunu göremedi. Cali daha az kan döken kartel olarak bilinse de bu sadece bir illüzyondu. Çünkü bunlar sadece sokakta yaşanmazdı. Bazen bağımlılıkla, bazen iflasla, bazen sessizce. Düşüşün fısıltıları. Ancak hiçbir imparatorluk sonsuz değildir. bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde A B D ve Kolombiya istihbaratı gözlerini Cali'ye çevirmişti. Escobar'ın ölümüyle doğan zafer sarhoşluğu yerini Cali kartelinin yükselişi karşısında korkuya bırakmıştı. Gilberto Rodriguez bin dokuz yüz doksan beş yılında yakalandı. Aynı yıl içinde Miguel de tutuklandı. Ama bu sıradan bir operasyon değildi. Bu yıllarca süren gizli çalışmaların, sızmaların, ihanetlerin sonucuydu. Kartel içinden bilgi sızdıran muhbirler kardeşlerin yerlerini ifşa etti. Cali şehri bir anda polisle doldu ve yıllarca görünmez olan o güç nihayet yüzünü göstermek zorunda kaldı. Miras, gücün sessiz dili. Rodríguez Orejuela kardeşler sonunda yakalanmış olsalar da yarattıkları yapı kolay kolay yıkılmadı. Çünkü onlar sadece bir kartel değil, bir sistem kurmuştu. Cali kartelinin mirası hala Latin Amerika'nın karanlık sokaklarında dolaşıyor. Bugün birçok yeni nesil suç örgütü onların stratejilerini örnek alıyor. Merkeziyetsiz yapı, devletle savaşmak yerine devletin içine sızmak, sessiz ve görünmez kalmak. Gilberto ve Miguel Escobar gibi anılmadı belki ama etkileri Escobar'dan bile daha uzun sürdü. Çünkü Cali karteli bize şunu gösterdi. Gerçek tehlike her zaman en çok konuşan değil, hiç konuşmadan her şeyi yöneten kişidir.